Nil.
Hı.
Ne yapıyoruz şimdi? Çiçek bahçesi mi yapıyoruz? Hadi başlayalım. Nil'e doğum gününde böyle çiçek bahçesi geldi arkadaşlar. Birlikte yapalım dedik. Hadi Nil, nasıl yapacağız? Sen başla. Evet. Güzel. Hemen biz zaten alt tabanını böyle oluşturmuştuk. Nil, üstlerine koyabilirsin anneciğim böyle. Evet. Aşkım biz zaten bunu yaptık. Bunu yapalım istersen. Bunların üstüne koy.
Bunu yapalım takal.
Tamam, onu da yapalım. Bir tane de ben yapayım o zaman. Olur mu?
Hı. Ben üstüne mantar koyuyorum.
Tamam, olur.
Sen de mantar koy.
Böyle. Bir tane bana da mantar verir misin?
Hadi al. Al.
Teşekkür ederim. Benim çiçeğim bu oldu. Bir tane daha yapalım mı Nil? Hangi renk yapalım? Pembe ile mavi yapalım mı?
Ben yap.
Tamam, hadi sen yap aşkım. Saçlarını asla düzelttirmedi. Böyle video çekmek istedi. Değil mi Nil? Saçlarını düzelttirmedin. Evet. Tamam. Yeter bence o kadar Nil. Koy bakalım şimdi bunun üstüne. Ya da bu alana koyalım yani, olur mu? Vay, çok güzel oldu. Evet. Bunları da yapalım anneciğim. Öteki çiçeklerimizi de yapalım. Bak burada bir tane daha var. Bak bunu da takabilirsin en üstüne sonra. Bunu da tak.
Anne.
Efendim. Tamam, o olur, fark etmez. Ama bence bunlardan bir tane takabilirsin ya da böyle. Bak bu da çok güzel olur.
Sonra sonra sonra.
Sonra tamam sonra. Tamam, çiçek bahçemiz böyle oluyor. Yavaş yavaş oluşturuyor Nil onu. Bence çok güzel oluyor. Değil mi Nil? Nil yapıyor çünkü.
Of, düştü.
Olsun, tekrardan yerine koyabilirsin. Çok uzun yaptığın için olabilir mi Nil?
Aa. Ben sadece kısa yapıyorum.
Kısa yapıyorsun.
Bak burası.
Tamam, bence artık takmalısın. Bence buraya tak aşkım. Bak şöyle takabilirsin. Evet. Evet, evet, evet. Ya da buna tak, gel böyle. Buna tak. Bir tanesine takabilirsin. Evet. Sana yardımcı olayım mı? Tamam. Çok güzel oldu. Bence bir tane bunlardan da tak. Şuraya mesela. Evet, tak bir tane aşkım. Evet. Çok güzel oldu. Şöyle yakından gösterelim mi Nil çiçek bahçesini? Bence çok güzel oldu. Sence nasıl oldu Nil?
İyi oldu, iyi. Bir tane daha yapalım mı?
Yapalım. Hadi sen yap bakalım. Bir tane daha.